Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biliyorsunuz son zamanlarda render bilgisayarı DDR5 2023 bilgisayar sistem önerisi vermiştik render bilgisayarı konusunda Ryzen serilerinden arkadaşlar. En son çıkan 7950 işlemci üzerinden gitmiştik. Şuradaki videoyu izleyebilirsiniz. Açıklamasında zaten o donanım listesi burada mevcut arkadaşlar. Masaüstü bilgisayar düşünenler, Ryzen serisi düşünenler bunu izleyebilir. Aynı zamanda Intel 13900, 13000 serileri üzerinden de bir sistem önerisi vereceğiz. Bu videomuzda arkadaşlar laptop kısmında laptop alacağınız zaman ve render kısmında kullanacağınız zaman ufak bazı kriterler var arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğim. O ince ayrıntıları değindiğinizde, onlara baktığınızda çok kendinizde çok kısa sürede bir seçim yapabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi laptoplar konusunda gündemimizde olan ekran kartları ve render motorları şunlar arkadaşlar. Enscape, Twinmotion ve D5 render motoru ve V-Ray diyelim. Şimdi Lumion da var tabi. Bunların kullandığı yapı RTX, yani RTX motor, RTX ekran kartları arkadaşlar. Ray Tracing dediğimiz bir özellik yani. Hani Ray Tracing nereden başlıyor? Nvidia'nın üretmiş olduğu 2060, 2070, 2080 modelleri olarak gidiyor arkadaşlar. İşte atıyorum RTX 3050, 3060, 3070, 3080, işte 4 serisi 4090 diye gidiyor. Bizim burada bakacağımız kriterler piyasada olan RTX 3050'den başlıyor ama RTX 3050'de çok fazla bir performans alamıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi burada ben bazı performans testlerine baktım. RTX 3050'ler arkadaşlar en alt sıralarda bulunuyor. Bakın 3050'ler buralarda. 95 Watt'ta çalışan, işte 85 Watt'ta çalışan özellikle yapılar burada. 5900 gibi, 5519 gibi puanla kıyasla yapılmış. Neredeyse 57, 58, 60. sırada olarak görelim bunları. 3060'lar arkadaşlar 40. sırada. Bakın 38. sırada bile 3060 modelleri var. Tabi burada özellik ve watt gücü farklılık gösteriyor ama arada bir 20 model, 10 model, 15 model bir tık üste çıkmış oluyorsunuz arkadaşlar. 3060 yani şu an özetle verimli çalışmak istiyorsanız 3060 ekran kartı önemli bir kavram arkadaşlar. 3060'lı laptop modellerine bakmalısınız. İşlemci konusuna geleceğim. Şimdi ben Akakçe girdim. 3060 laptop diye yazdım. Burada da Acer, Asus, Dell, Lenovo ve MSI'yi aldım. HP'yi devre dışı bıraktım. Casper'da almadım. Bakın arkadaşlar ortalama olarak 21.000 ile başlayan ve 24.000, 25.000 seviyesinde ve Asus'ta da çok üzerlere giden bir seviyelerde gidiyor. Asus'un bazı TUF serilerinde, gaming serilerinde bu artıyor ama bazı normal serilerde normal diğer rakipleriyle hemen hemen aynı fiyatlarda. Şimdi burada biz diyelim ki 3060 ekran kartını, yani bakın şurada 3060 yazıyor. Çok size bariz ve kısa ve net bilgi vermek istiyorum. Bakın şurada 3060 yazıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? 3060 serisi RTX 3060. Şimdi Burada kriterimiz 3060 olmalı. Laptopta render almak istiyorsanız, mimarlık öğrencisiyseniz. Yani mimarlık öğrencisiyim, işte endüstriyel işte otomasyon sistemleri, makine mühendisliği gibi sistemlere çalışıyorsam en düşük 3060 almam lazım. Eğer verimli çalışmak istiyorsam, yani bir ödev geldi, işimi yapmak istiyorum, sağa sola gittim, müşteriyle görüşeceğim. 3060 cebimizde mi? Cebimizde. RTX 3060 arkadaşlar. Şimdi ekran çözünürlüğü bakımından 15.6 inç diyor. Şimdi çoğu 15.6 inç. Gönül ister ki 17 olsun bu. 16 olsun, 17 olsun, 17.5 olsun arkadaşlar. Çünkü ekran büyüdükçe sizin çalışma performansınız artar. Ama genelde 15.6 koyuyorlar ekran çözünürlüğünü. Hem taşıma bakımından hem ağırlık bakımından. O yüzden burada bir çok fazla bir kriterimiz yok. RTX 3060'ı seçtik. 15.6 inç seçtik. Genelde 16 GB oluyor RAM'ler arkadaşlar. Çoğunda bakın 16 GB, 512 GB SSD. Bu da tamam. Yani burada da hiçbir sorunumuz yok. 16 GB, 512 GB SSD. Bakın aşağı iniyorum. Orada da 16 GB, 512. Hepsi de standart özellik. Burada bakacağım olay arkadaşlar işlemci. İşlemciye geldim. Yani ekran kartım 3060 seçtim ve işlemci kısmına geldim. Son zamanlarda arkadaşlar Intel işlemcileri son kısımlarda, özellikle laptoplarda bir yükseliş seyrinde. Yani laptoplar konusunda laptop işlemcileri konusunda bir yukarı doğru bir Intel'in bir popülerliği var arkadaşlar. Bakın burada en popüler işlemci i7 12700H işlemci arkadaşlar. Normalde AMD'nin 6800, bakın 6800, 6900 işlemcileri baya baya altlarda bunlar. Yani nereden baksanız 10 model var. Yani Intel'in bu linki ben size paylaşacağım. Bu linki alın arkadaşlar. Zaten 3060 ekran kartımız cebimizde olduğu için işlemci kıyaslamasına bakmanız gerekiyor. Siz eğer laptopunuz kendi bütçenize göre 12700, 12900, 12900H ve 13000 serilerine gidiyorsanız, bu yukarı doğru gidiyorsanız tamam, o zaman bu serilerden birini alıp yanına da 3060 ekran kartını eklediğinizde ortalama fiyat performans ürünü bir laptop almış oluyorsunuz. Yani render için bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Diğer nüanslar, aslında diğer nüanslar da var. Diğer nüanslar nedir? İşte laptopu yakından görmeniz. Yakından görmenizdeki en büyük avantaj ne arkadaşlar? İşte kasanın hangi kıvamda yapıldığı, hangi kalitede yapıldığı, alüminyum plastik, işte alüminyum plastik karışımları var, farklı özellikli yapılar var, plastiğin daha sert halleri var. Bunların soğuması ve ısınması konusunda bazı önemli kriterler var arkadaşlar. Burada Dell ve Asus bu konulara dikkat ediyor. Acer'ın son modellerine bakmadım. Acer'ın Nitro modelleri var. Bizim dediğimiz 12700 işlemcili bir model var. Dell'in G5 15 serisi. Bu popüler bir seri. Her zaman kullanılan, tercih edilen serilerden bir tanesi. 27.000 lira bir rakam var arkadaşlar. Aynı modelin bir altına baktığımızda Ryzen 7 6800'e baktığımızda 1500 liralık bir fark var ama arada tabii 10 tane işlemci Atıyor. Yani şu model 12700 modeli gerçekten iyi bir model arkadaşlar. 26-27 bin liralık bir işlemi var. Bunu takip edebilirsiniz. Zaten fiyatı düşmüş ve normal seyrinde devam ediyor arkadaşlar. Bakın fiyat skalasını buradan görüyorsunuz. Şu an normal skalasında, hatta hafif bir düşme eğiliminde. Buna baktığımızda yani 12.700 işlemci biz kriter olarak aldığımızda bakın 11.400 işlemci var. i5 işlemci arkadaşlar. Aşağı doğru iniyoruz. Bakalım 6800H var. Aşağı doğru iniyorum. Yani burada 12.700, bakın Acer Nitro serisi var 27.500. Demek ki 12.700 işlemciler 27.000 seviyesinde. Yani burada Dell'in bu G5 15 serisi veya Acer'ın Nitro serisinden şu arkadaşlar Nitro hangisiydi o? Şu 12700 Nitro 5 serisi tercih edilebilir. Bakın bu da RTX 3060 ekran kartını barındırıyor arkadaşlar. Ha siz daha tabii benim için 1500 lira büyük bir fark diyorsanız o zaman bu listeden arkadaşlar aşağı doğru indiğinizde bakacaksınız. Burada hangi işlemciler var? İşte 12.800, işte aşağı doğru indiğinizde bakalım neler var? İşte 6900, 6800H, yani 6800H da tercih edilebilir. Baktınız mesela Ryzen 7 6800H işlemcisi ben tercih ettim diyelim ve geliyorsunuz buradan bakıyorsunuz arkadaşlar. 6800 işlemci ne vardı burada? Bakın 6800H Acer'ın Nitro 5 serisi var. 24.400, 24.500 diyelim buna mesela. Daha da aşağı indiğinizde bakın 21.700 liraya yine 5600H var. Ama tabii performans giderek düşüyor. Öyle de bir kriter var. Yani normalde siz 3060'lı bir ekran kartı veya ortalama fiyat performans ürünü aldığınızda 25, 26, 27 bin liralık bir laptopu fiyatı gözden çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada MSI Katana'nın fiyatı yazmamış. 17.3 bir çözünürlüğü varmış arkadaşlar. Yani bu kriter bu arkadaşlar. Bu kriterleri esas aldığınız sürece şaşırmazsanız bakın Asus'un TUF Gaming serileri aynı özelliğe sahip olmasına rağmen 10 bin lira, 12 bin lira, 13 bin lira daha fazla. Tabii malzemenin kalitesi ve rahatlığı ve konforu biraz daha Asus'larda biraz daha farklı fazla olduğu için fiyat da ona yansıyor arkadaşlar. Bak aşağı indiğimizde arkadaşlar Lenovo'nun Legion serileri var ama işlemciler gayet düşük. Ama baktığımızda arkadaşlar fiyat baya baya yüksek arkadaşlar. Hiç gerek yok. Acer'ın Nitro serilerine bakabilirsiniz. Ama benim şurada gözüme kesen arkadaşlar Dell'in şu G5 15 serisi ideal bir seri olarak gözüme çarptı. Bu fiyat araştırmasını yaparak bakın yani işlemcilerde şu sırada 12700, 12900H işlemciyi tercih edip yanına bir de 3060 baktığınızda arkadaşlar tadına doyum olmaz. İyi bir laptop almış olursunuz. 3050'ye indiğinizde yani Biraz render motorlarında biraz kasılma, yavaşlama yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü D5, Enscape ve Twinmotion gerçekten ekran kartını iyi kullanan bir render motorları seviyesinde. Bir de masaüstüyle arkadaşlar, masaüstündeki 3060 ekran kartıyla laptoptaki 3060'ı kıyaslamayın. Masa üstündeki 3060 10 GB RAM barındırırken laptoptaki 6 GB barındırıyor. 4 GB kırpılmış hali. İşte o yüzden biz her zaman diyoruz ya, laptoplarda render işi biraz daha böyle sancılı diye. Ama tabii mecburiyetten dolayı okulda gezdirmek isteyen arkadaşlarımız var. Sağa sola müşteriye götürmek isteyen arkadaşlarımız var. Mecburen laptop taşımak zorunda olan arkadaşlarımız var. O yüzden benim bu verdiğim kritik skalaya dikkat ederseniz çok mükemmel bir şekilde hatasız seçim yaparsınız. Tabii diğer kısım laptopu biraz görerek yerinde hani malzeme kalitesine bakmanız lazım. Malzemenin işte mesela plastik olan malzemenin ısınması çabuk olur arkadaşlar. Soğuması da çok uzun olur. Biraz daha metal alaşımlı malzemeler soğuma konusunda, soğutma konusunda daha başarılı oluyor. O yüzden onlara da dikkat ederseniz çok güzel bir sistem, laptop sistemi, laptop render sistemi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ince ayrıntıları size verdiğimiz videolar devamı gelecek arkadaşlar. Intel serisinde de güzel bir masaüstü sistem önermeye çalışacağız sizlere. Bu dersimiz, bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. YouTube'da bizlere abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Sevgiler, saygılar. Eğer laptop konusunda kafanızda oluşan soru işaretleri varsa bu yorumun altına, bu videonun altına yorum yazın arkadaşlar. Hangilerinin olacağı ve hangi modelleri seçmeniz konusunda sizlere yardımcı olalım. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın arkadaşlar.